Değerli izleyicilerimiz, değerli öğrencilerimiz merhaba. İletişim Fakültesi Radyo, Televizyon ve Sinema bölümünün sinema televizyona giriş ana başlığı altında bugün de televizyon programcılığını konuşacağız. Ee, televizyon programı nasıl yapılır, nasıl belirlenir konu, süreç nasıl işler? Ee, bu konuda e, çok usta, duayen bir hocamız var stüdyoda. Yıllarca, uzun yıllar televizyon programları üreten, belgeseller çeken, e, akademik kariyerinin yanı sıra ciddi bir sektör deneyimi olan hocamız var. Ee, Sayın hocam, sevgili doktor öğretim üyesi Ahmet Şükrü KÜNÜÇEN hocam, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Öncelikle bu iltifatınıza çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah, doğruları söylüyoruz. Sizin çok ciddi bir deneyiminiz var. İzleyicilerimiz ve öğrencilerimiz bu deneyimlerden yararlansın istiyoruz. Şimdi hemen benim aklıma ilk sorumu şu şekilde toparlayayım. Şimdi televizyon bir kitle iletişim aracı ve dolayısıyla yapılan her bir televizyon programı, televizyon yapımı da bir iletişim sürecini gerekli kılıyor. O anlamda televizyon programı yapmak nasıl bir etkinlik ya da televizyon programı yaparken en temel amaç ne olmalıdır diye sorsam acaba neler söylersiniz?
Ee, söylediğiniz gibi televizyon iletişimin temel bir amacı var. Hı hı. Bu temel amaç nedir diye sorduğumuzda ilk önce televizyon programlarının mümkün olduğu kadar hedef izleyici grubuna kapsayıcı bir şekilde ulaşmak ve ulaştıktan sonra da o izleyiciyi ekran başında tutabilmektir.
Çok doğru.
Ee, baktığımız zaman televizyon izleme eylemi aslında isteğe bağlı bir etkinliktir.
Doğru.
İzleyicilerin isteğiyle, tercihiyle gerçekleştireceği bir etkinliktir.
İsterse izler, evet.
Bu nedenle bazı durumların televizyon programcısı açısından değerlendirilmesi, bazı durumlara dikkat edilmesi gerekir.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi, her şeyden önce televizyon programları e, insanların e, belli bir zaman içerisinde yapacağı birçok e, faaliyetle rekabet ilişkisi içindedir.
Doğru.
Örneğin televizyon programı çok cazip, çekici, ilginç bir program olarak izleyiciye ulaşmadıysa başka bir faaliyete, örneğin kitap okumaya, gazete okumaya, sinemaya gitmeye, arkadaşlarıyla sohbet etmeye, müzik dinlemeye kadar çeşitli etkinliklere yönelebilir.
Olmayabilir. Evet. Ya da başka bir program, başka bir kanala geçebilir.
Evet, İkinci olarak da onu söyleyecektim zaten. Ee, yine televizyon programları aslında kendi aralarında başka kanallarla kanallarda yayınlanan programlarla da bir rekabet ilişkisi içindedir.
Rekabet içindedir. Doğru.
Dolayısıyla televizyon programları sunulurken izleyicinin dikkatini çekecek, ilgi çekecek bir şekilde hazırlanmalıdır ki izleyiciler o programı izlemeye devam etsinler.
Hı hı. O zaman bir kitle iletişim aracı olarak televizyonu araç olarak kabul ettiğimizde televizyonda program yapmak için her şeyden önce ilgi çekici olmasını amaç edineceğiz, değil mi?
Evet. Evet, en az itiraz edilebilir çekici programlar üretilmesi gerekiyor ki izleyici o programları izleyebilsin.
Tamam. O halde dikkat çekici e, ya da nasıl diyelim etkileyici bir televizyon programı nasıl mümkün olabilir? Ne yapmak lazım bunun için sizce?
Şimdi televizyon programlarına bak baktığımız zaman televizyon programları aslında izleyiciyi temel olarak iki açıdan etkiliyor. Bunlardan bir tanesi içerik, yani konu, ne anlatıldığı.
Evet. Hı hı.
Bu çok önemli izleyicinin o programı izleyip izlememesinde.
Hı hı. Evet.
İkinci olarak da bu konunun, bu e, programın e, izleyici açısından nasıl aktarıldığı, yani programın nasıl gerçekleştirildiği meselesi çok önemli.
Acaba buna nasıl görselleştirildiği de diyebilir miyiz? Yani bir konunun televizyon diliyle nasıl aktarıldığı,
Diyebiliriz. Evet evet aslında e, televizyon programı tasarlama aslında bir düşünceyi, anlatmak istediklerimizi, konuyu e, görselleştirmedir.
görselleştirme süreci, evet.
Sözel ve işitsel unsurlara dönüştürmedir.
Hı hı.
İşte burada e, televizyon dili, görüntü dili ve ses unsurları devreye giriyor.
Evet.
Televizyona baktığımız zaman televizyonun temel malzemesi olarak görüntüyü kullandığını görüyoruz.
Görüyoruz. Hı hı.
E, televizyon programcısı izleyici üzerinde bir etki bırakabilmek için, programını cazip, etkileyici bir şekilde gerçekleştirebilmek için bu televizyon dilinin nasıl kullanıldığı konusunda titiz davranması lazım.
Hı hı. Evet.
Bu görüntü ve görüntünün özelliklerinden, örneğin optik kurallardan, kamera açılarından, kamera yüksekliğinden, renkten, dekordan, çeşitli görüntüyü oluşturan unsurlardan yararlanarak yapıtına öz ve biçim açısından bir yapı oluşturmaya çalışıyor.
Hı hı. Unsurlardan değil mi? Dolayısıyla bir yapımın da tasarlanması anlamında hem bütün ekibe ama özellikle de yönetmene çok iş düşüyor, değil mi? İşin bir estetik de yanı olduğu için görüntü dilini, o konuyu en iyi şekilde ifade etmeye de kullanılacağı için.
Çok haklısınız. Ee, az önce söylediğim gibi televizyon e, programında izleyiciler hem konudan, içerikten etkileniyor, hem de bu içeriğin nasıl aktarıldığından etkileniyor.
Nasıl anlatılır?
Ama burada kuşkusuz yapımın estetik yapısı da çok önemli oluyor.
Hı hı.
Çünkü televizyon programını izleyenler ya da herhangi bir video yapımını, bu sinema yapımları için de geçerlidir.
Geçerli, doğru.
Estetik bir haz almak isterler kendilerine sunulan bu yapı içerisinde.
Almak isterler. O nedenle de biz hakikaten sinema televizyon yapımlarında çok sıkça derslerde de tekrar ettiğimiz bir e, neredeyse motto diyebileceğimiz tırnak içinde bir slogan cümlemiz vardır. E, sinema televizyon yapımlarında, yani görsel işitsel e, yapımların üretiminde ne anlatıldığı kadar nasıl anlatıldığı da çok önemlidir. Yani konunun görselleştirilme süreci.
Evet.
Değil mi?
Bu görselleştirmenin de sonsuz sayıda farklı biçimleri ortaya konulabilir.
Doğru.
İşte bu görüntünün nasıl oluşturulduğu, hareket, kamera açısı, kurgu, aydınlatma, objektiflerin değişik etkileri, çerçevelemeler, bunun nasıl oluşturulduğuna göre sonsuz sayıda değişik görselleştirme biçimleri ortaya çıkıyor ve bu görselleştirme biçimleri de farklı farklı şekillerde olduğu için izleyiciyi etkileme açısından da çok farklı bir durum ortaya çıkıyor.
Çerçeveleme, değil mi? Düzenleme. Hı hı.
Bunu bir aşçının yemek programı yapmasına benzetebiliriz. Aynı yemeği on farklı aşçıya örneğin sipariş etseniz çok farklı lezzette yemekler ortaya çıkacak.
Doğru.
Bu ne demektir? İşte onun nasıl yaptığıyla, nelerden yararlandığıyla, geçmişiyle, deneyimiyle, birikimiyle neleri kullandığına bağlı olarak farklı farklı tatta yemekler ortaya çıktığı gibi.
Gösterme biçimleri ve farklı müdahaleler.
Evet.
Şimdi o zaman dedik ki televizyon bir kitle iletişim aracıdır. Amaç izleyiciyi etkilemektir. Etkilerken de özellikle dikkat çekici olması için konunun seçimi önemli ve o seçilen konunun görselleştirilmesi önemli.
Evet.
Peki süreç nasıl işliyor? Yani bir televizyon yapımı bir bütün olarak baktığımızda nasıl ortaya çıkıyor? Bu bir süreç. Çünkü bir iletişim etkinliği dedik, bir iletişim aracı dedik.
Evet.
İletişim etkinlikleri olduğu zaman mutlaka bir iletişim sürecinden bahsediyoruz. Dolayısıyla bir televizyon yapımı da bir süreci kapsıyor. Bu süreç nedir? Ya da programın, şöyle de sorabilirim, televizyon programının yapımında ne gibi çalışmalar var? Neler yapılır? Siz zaten televizyon programcılığı dersi de veriyorsunuz, tecrübeniz de var. Bu süreci öğrenebilir miyiz?
Ee, memnuniyetle. Herhangi bir çalışma düzeninde olduğu gibi televizyon programları üretim sürecinin de bir çalışma düzeni vardır kendi içinde olan.
Hı hı.
Televizyon programlarına baktığımız zaman aslında insan gücü, araç gereç, kullanacak teknolojik malzeme ve organizasyon öğelerinin bir araya gelmesiyle televizyon programları ortaya çıkıyor.
Doğru, evet.
Biz biliyoruz ki bir televizyon programının üretiminde belli alanlarda uzmanlaşmış çok sayıda insanın var.
İnsan var.
Bu insanlar kendi birikimleri, uzmanlık alanlarıyla ilgili o yapıma katkıda bulunuyor.
Benzer şekilde kameradan kurgu cihazlarına, mikrofonlara, aydınlatma kaynaklarına kadar çok farklı türde, çeşitte e, teknolojik araç gereç malzeme kullanımı söz konusu.
Bir teknik donanım söz konusu.
Evet, işte bu insan gücü, araç gereç malzeme bir organizasyon çatısı altında bir araya getirilerek televizyon programları ortaya çıkıyor.
Ciddi bir planlama gerekiyor sonuçta, değil mi?
Kesinlikle. Şimdi e, kaynaklara baktığımız zaman televizyon programları yapım sürecini kategorik olarak çeşitli şekillerde sınıflandırıldığını görüyoruz.
Hı hı.
Ama bütün bunlardan yola çıkarak ortak olarak televizyon program e, yapımını, bu süreci üç temel aşamadan geçildikten sonra gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Bunlardan bir tanesi yapım öncesi ki bu planlama ve hazırlık çalışmalarını içerir.
Hı hı.
Bir diğer aşama yapım, diğer adıyla artık çekimlerin yapıldığı, çekimlere başlanılan, gerçekleştirildiği aşama.
Prodüksiyonun gerçekleştiği süreç,
Son aşamada yapım sonrası dediğimiz daha çok kurgu çalışmalarının, televizyon programlarının pazarlama, tanıtım faaliyetlerinin yürütüldüğü bir aşamadır.
seslendirmenin, değil mi, efektlerin kullanıldığı e, prodüksiyon sonrası ya da post prodüksiyon dediğimiz kurgu aşaması.
Evet.
Aslında benim aklıma hemen hem teyit etmek hem de üzerinden geçmek anlamında ben de özellikle sinema derslerimde çok anlatıyorum.
Evet.
Bu sadece televizyon değil de <clears throat> e, sinema yapımları için, filmler için de süreç aynı işliyor, değil mi Şükrü Hocam? Bunu vurgulamamızda yarar var.
Kesinlikle evet.
Yani bir sinema filmi için de prodüksiyon söz konusu olduğunda video yapımları için de geçerli.
Video yapımları içinde, televizyon programları içinde.
Sonuçta görsel işitselliğin söz konusu olduğu yapımlarda, prodüksiyonlarda üç tane temel aşamadan söz ediyoruz. Biz hatta literatürde sizin de çok iyi bildiğiniz gibi işte pre-production, production ve post-production dediğimiz yapım öncesi, yapım ve yapım sonrası dediğimiz bir süreç var.
Evet.
Yani bu aslında insan gücü, organizasyon ve ciddi bir donanımın olduğu planlı bir süreçten bahsediyoruz.
Evet.
Değil mi?
Kesinlikle öyle. Şimdi bu aşamalara baktığımız zaman yapım öncesi aşama aslında bir televizyon programının hazırlanmasında ön çalışmaları içeriyor.
Ön çalışma, evet.
Bu ön çalışmalar içerisinde iki temel öğemiz var. Bunlardan bir tanesi planlama, diğeri de hazırlık çalışmaları.
Hazırlık aşaması, doğru.
Planlama çalışmaları bir yapımın gerçekleşmesinde bir program yapımcısının kendine soracağı bazı sorular vardır. Bu soruları sorma ve bunların yanıtlarını bulma aşaması çalışmalarıdır.
Aşaması. Hı hı.
Ne gibi sorulardır bunlar? Bir yapımcı kendisine yapım öncesinde planlama çalışmaları yaparken ne gibi sorular sorar ve bu soruların yanıtlarını bulmaya çalışır diye soracak olursak, örneğin bu programı yapmaktaki amacım nedir?
Nedir, değil mi?
Yani diğer bir deyişle izleyici bu programdan ne elde edecek?
İzleyince ne olacak?
Ne olacak?
Ne öğrenecek?
Bu programı hangi türde hazırlarsam, işte bir belgesel mi, bir kamu spotu mu, bir e, stüdyoda gerçekleştirilecek karşılıklı bir söyleşi halinde mi?
Doğru.
Hangi türde hazırlarsam daha iyi olacak?
Program yapacağız. Çünkü her birinin niteliği, özelliği farklı, süresi farklı.
Farklıdır. Evet.
Ee, örneğin bu programın süresi ne kadar olacak?
Değil mi? Evet.
Bu programda hangi araç gereç malzemelere ihtiyaç duyacağım?
Hı hı.
Bu programda hangi mekanlarda çekimler yapacağım? Hangi mekanları kullanacağım?
Stüdyoda mı olacak, dış mekanda mı olacak, değil mi?
Dış, evet, kesinlikle öyle. Biz biliyoruz ki televizyon programları ya tamamen televizyon stüdyolarında gerçekleştiriliyor, ya tamamen dış çekimlerden oluşuyor ya da bunu ikisinin karışımı şeklinde mekanları kullanabiliyoruz.
Hı hı. Karışımı da olabilir. Evet.
Dolayısıyla programın bütçesi ne olacak?
Hı hı. Yapım maliyeti, değil mi?
Evet, ne kadar paraya ihtiyacım var?
Evet.
Nasıl bir program metni, senaryo hazırlayacağım gibi.
Evet. Oyuncu var mı? Örneğin dramatik bir yapısı var mı?
Evet,
Seslendirmesi var mı? Bunlar hep maliyet.
evet. Oyuncu işte söz ettiğiniz gibi programda görünecek mi yoksa ses olarak mı kullanılacak?
Sadece sesi mi duyulacak?
Yani programın yapım ve sunuş biçimini de bu aşamada değerlendirilmesi, düşünülmesi, ele alınması gerekiyor.
Evet. Etkileyen konular. Hı hı.
Dolayısıyla planlama, yapımın ön çalışmaları dediğimiz bu sorulara yanıt arama ve bunların
Hı hı. Hı hı.
bir organizasyonla faaliyete geçirilme çalışmalarını içeriyor.
Evet, hazırlık çalışması dedik bir de, değil mi?
Bu, bu evet, bu aşamada yapılan e, yapım öncesi aşamada diğer bir önemli çalışmada araştırma aşamasıdır.
Hı hı.
Yani televizyon programlarına baktığımız zaman başarılı programların mutlaka iyi bir araştırma sonucunda ortaya çıktığını görüyoruz.
Ortaya çıktığını görüyoruz. Evet.
Araştırma televizyon programının dayandığı temel meselelerde ne kadar sağlıklı olup olmadığı konusunda çok belirleyici bir rol oynuyor.
Evet.
Bir televizyon programcısı araştırma yaparken çeşitli kaynaklara başvurur, o kaynaklardan yararlanır.
Yararlanır, değil mi?
Örneğin kitaplar olabilir, gazeteler olabilir, insanlarla yaptığı görüşmelerden yararlanabilir, bilgisayar ortamından yararlanabilir.
Sözlü görüşmeler olabilir.
Çeşitli bu bilgi kaynaklarına ulaşır ve buradan bir malzeme toplar.
Toplar, evet.
Sonra programcı amacına uygun olarak bunlar arasında bir seçme ve birleştirme yaparak programın metnini ve senaryosunu yapar.
Hı hı. Ben bu noktada bir ilave yapmak isterim. Çünkü senaryo yazımı dersi veriyorum uzun yıllardır.
Evet.
Hakikaten o zaman biz e, senaryo yazımının bir yapımın e, yapım sürecini konuşurken yapım öncesi dediğimiz pre-production, yani planlama ve hazırlıklar aşaması işin en önemli aşamalarından birinin senaryo yazımı olduğunu söyleyebiliriz, değil mi?
Kesinlikle. Çünkü senaryo ortaya çıkarılacak olan televizyon programının aslında özüdür.
Doğru. Bel kemiğidir, değil mi?
Takip, takip edilecek yolu gösterir.
Omurgasıdır, doğru.
Senaryo dediğimiz şey sadece kuru bir metin değildir bildiğiniz gibi. Programda görsel ve sözel unsurları da içerecek şekilde gerçekleştirilir.
Da olan. Hı hı.
Dolayısıyla anlatımda senaryo bir programın temelidir, yol haritasıdır diyebiliyoruz.
Yol haritası diyebiliriz. Çok doğru, haklısınız, evet.
E, yapım öncesi aşama bir yapımın kaderinde, başarısında son derece önemli bir rol oynar.
Evet. Temeli sağlam atacağız.
Eğer Evet, eğer televizyon programlarında başarıyı elde etmek istiyorsak bu ön yapım çalışmalarının, yani yapım öncesi çalışmaların çok e, gerektiği bir biçimde ve sürede geçirilmesinde büyük yarar vardır.
Hı hı. Nesi gerekiyor? Doğru.
Televizyon program yapımcıları ya bu aşamaya fazla önem vermezler ya da bu aşamadaki zahmetli çalışmalara katlanmak istemeyebilirler.
Mayabilirler, doğru.
Dolayısıyla bu aşamanın ne kadar e, önemli olduğunu, bu aşamada yapılan çalışmaların ne kadar programın kaderinde vurgulayıcı olduğunun altını çizmek istiyorum. Örneğin televizyon programları genel olarak e, tüm izleyici kitlesine yönelik hazırlanmazlar.
Çok haklısınız.
Belirli bir izleyici kitlesine, ki biz ona hedef izleyici kitlesi diyoruz, onların bir takım karakteristik özellikleri dikkate alınarak hazırlanırlar.
Hedef kitle diyoruz, değil mi? Evet. Özellikleri bulunur. Doğru.
Diyelim ki siz hedef kitlenizi iyi belirleyemediniz ve bu hedef kitlenin karakteristik özelliklerini iyi e, bilmedi, bilemediniz, araştıramadınız.
Bilmiyorsunuz.
O zaman o kitleye ulaşmada e, başarısız olursunuz.
Olur, doğru. Programı izleyicisine ulaşmaz.
Hedef kitleyi etkileyemezsiniz ve dolayısıyla programınız amacına ulaşamaz.
Evet.
Biz biliyoruz ki bir televizyon programı aynı konuda yetişkinlere yönelik ya da yetişkinler arasında eğitimlilere yönelik, eğitimsizlere yönelik ya da çocuklara yönelik olarak da hazırlanabilir.
Evet. Doğru.
Dolayısıyla hangi yaş grubu çocukları?
Çocuklar ama örneğin hangi çocuklar ya da gençler ama hangi gençler? Üniversitede okuyanlar mı? İşsiz olanlar mı?
Evet.
Ya da işte on altı yaş grubu, lise grubu mu? Hangisi? Ya da çocuklar işte diyelim ki okul öncesi çağ çocukları mı? Okula gidenler mi?
Evet.
Hangi yaş grubu? Aslında spesifik olarak ne diyelim odaklanması, fokuslanması gerekiyor. Yani çok genel deyip geçiştiremeyiz hedef kitlemizi, değil mi?
Kesinlikle. Bu hedef kitle konusu açılınca şu konunun altında çizmek lazım. Bu çok önemli olduğunu düşünüyorum. Aynı konuda çocuklara da bir televizyon programı yapabiliriz, yetişkinlere de.
Nerede? Doğru.
Örneğin trafik eğitimi konusunda yetişkinlere de bir televizyon programı gerçekleştirebiliriz ama çocuklara da.
Çocuklara da.
Fakat burada önemli olan programın yapım biçimi, nasıl ortaya çıkarıldığı çocuklarda bambaşka bir şekilde, yetişkinlerde başka şekilde ortaya çıkar.
Doğru. Yetişkinlerde başka bir şekilde kesinlikle.
Seçeceğimiz mekanlar, kullanacağımız renkler, çocukların ilgisini çekecek cümleler, programın süresinin uzunluğunun belirlenmesi.
Süresi, sunum biçimi, belki de çocuklara animasyonlarla anlatılacak, değil mi?
Çok doğru söylediniz. Çok daha onların ilgisini çekecek.
Etkisi ilgi çekebilir.
Animasyonu kullanarak daha daha canlı müzikler kullanılacak.
Daha canlı renkler kullanılacak, oyunla anlatılacak belki.
Dolayısıyla yapım öncesi aşamada her bir yapacağımız, yani programcının az önce söz ettiğim gibi yapım öncesinde kendisine soracağı bu soruların çok sağlıklı ve inceden inceye düşünüldükten sonra gerçekleştirilmesi ve cevaplarının bulunması gerekiyor.
Cevaplanması, değil mi? Anması gerekiyor. Doğru. Bunlar çok hassas hakikaten. Amacım ne? Niçin çekiyorum? Sürem ne kadar? Programımın türü ne? Nasıl anlatacağım? Hangi gösterme biçimlerini kullanacağım? Planlama ve hazırlıklar aşamasının cevaplanması gereken en önemli soruları.
Temel soruları.
Evet.
Daha sonra yapım aşaması, yani çekim aşaması ge- geliyor, değil mi?
Geliyor. Evet, çekim aşaması artık bir televizyon programının gerçekleştirilmesi için her şey planlanmış, araştırmalar yapılmış, senaryosu yazılmış, bitmiştir. Artık bundan sonra yapılacak tek şey işte stüdyoya girmek ya da dış çekime giderek çekimlerimizi ona göre gerçekleştirmektir.
Gerçekleştirmek. Evet.
O yüzden de çekim aşaması olarak bu aşamayı daha çok isimlendiriyoruz. Son aşamada programın yapım sonrası aşamasıdır.
Sonrası aşaması, evet.
Yani yapılan çekimlerin program çekimlerinin tamamlanmasıyla kurgusunun yapılması, bir araya getirilmesi, birleştirilmesi,
Görüntülerin anlamlı bir biçimde, değil mi? Senaryoya uygun bir biçimde kurgulanması aşaması.
sıralanması, evet, kurgulanması aşamasıdır. Bu aşama başka bir aşama, tamamlanması gereken aşama olarak karşımıza çıkıyor.
Bu aşamaya acaba bir yapımın e, örneğin reklamı, tanıtım faaliyetleri de girebilir diyebiliriz, değil mi?
Kesinlikle bu aşamada o çalışmalar da kesinlikle yapılıyor.
Yapım sonrası aşamanın işlerindendir, değil mi?
Tabii, tabii. Ama esas olarak kurgu çalışmaları diyoruz.
Kurgu, seslendirmesi varsa.
Ama pazarlama, tanıtım, televizyon dizilerine baktığımız zaman zaten bu tanıtım faaliyetlerinin hatta şehirdeki billboardlara kadar yayıldığını, televizyonlardan sürekli anons edildiğini, her şeyi bu yapım sonrası tanıtım ve reklam faaliyetleri içerisinde olduğunu görüyoruz.
Evet. Esas olarak kurgu, görüntülerin bir araya anlamlı bir şekilde senaryoya göre getirilmesi, varsa seslendirilmesinin yapılması, belki bir program müziğinin eklenmesi, efektlerinin, ses ve görüntü efektlerinin eklenmesi gibi işlemler esas olarak yapım sonrası aşamanın temel işleri.
Evet. Evet.
Peki o zaman Şükrü Hocam, size yapım sürecinde yapılacak çalışmalar, Ee, az önce biraz söz ettik gerçi ama programın türü değişince değişiklik gösterir mi? Örneğin bir belgesel yapım, bir reklam filmi, bir televizyon filmi, hani siz de çok sayıda yapımda bulundunuz, yaptınız, yönettiniz, görüntü yönetmenliği yaptınız, belgeseller, reklam filmleri çektiniz. Hani deneyimlerinizden de faydalanarak acaba program türüne göre yapım süreci değişiklik gösterir mi? Yoksa süreç hep aynı mı işler?
Kesinlikle çok farklılık gösteriyor.
Hı.
Çünkü e, televizyon program türlerine göre, o e, üreteceğimiz programın niteliğine göre bu her bir aşamada gerçekleştirilen çalışmalar hem süre açısından hem de e, ne boyutta işleneceği, inceleneceği program açısından çok büyük değişiklikler gösteriyor.
Hı hı. Değişiklik değil mi gösterir?
Örneğin yapım öncesi aşamasında bir habere giden televizyon ekibinde yapım öncesi aşamaya belki de hiç gerek duyulmazken bir dramanın, bir televizyon dizisinin üretiminde haftalar, günler, aylar, hatta yıllar önceden hazırlıkların yapılması lazım.
Hı hı. Gerekir. Doğru.
Örneğin Bir belgesel yapımda yapım sonrası aşaması, eğer diyelim ki arşivlerden yararlanarak oluşturacağımız bir belgeselse yapım sonrası aşaması, yani kurgu aşaması çok ciddi bir süreyi alır ve önem kazanır.
Önem kazanır. Alır.
Onun da yapım öncesi aşaması yapım sonrasına göre daha kısa sürede daha az bir emek ve çabayla gerçekleştirilebilir.
Daha kısa sürebilir. Evet, diyelim ki çok program dış çekim ya da stüdyo çekim yapmadık. Daha çok arşiv görüntülerinden faydalandık. O zaman kurgu kısmı ağırlıklı oluyor.
Yapım sonrası, evet.
Ee, peki süremiz kısaldı. Aslında çok soru var ama bir son bir soru daha sormak isterim size. Bir televizyon e, yapımı ya da programı fikri nasıl doğar? E, yani ben şu konuda bir program yapayım. Bu fikir nasıl oluşur? E, bize bu konuda da bilgi verirseniz memnun olacağız.
Memnuniyetle. Aslında e, televizyonda çalışan program yapımcısının kafasında çok fazla sayıda potansiyel program fikirleri vardır.
Hı hı.
E, televizyon programlarının e, fikri, düşüncesi yapımların aslında e, en önemli kısmıdır. Yani ham maddesidir bir yapımın düşünce ve fikir.
Hı hı.
Televizyon programı fikri okuduğumuz bir gazete haberinden, bir televizyonda izlediğimiz bir yapımdan, arkadaşlarımızla bir konuştuğumuz bir sohbet programından ya da bir ihtiyaçtan kaynaklanabilir.
Hı hı. Hmm, doğru hakikaten.
Örneğin korona sürecinde e, bu hastalığı, bu süreci anlatabilmek için çok sayıda kamu spotu yapıldığını görüyoruz.
Evet. Sayıda değil mi? Program yapıldı, doğru.
Dolayısıyla programcıların Aa, bu konuda bir ihtiyaç var deyip bir program fikri ortaya koyabilirler.
Halkı, kamuoyunu bilgilendirme gereği doğduğu için değil mi?
Kesinlikle. Dolayısıyla e, dışa açık, gözlem gücü fazla televizyon programcılarının ve nelerin değerli, iyi bir program olacağı konusunda e, önce bir ön araştırma, kısa bir araştırma yapmaları ve ondan sonra bu araştırma sonucunda bunun iyi bir program fikri olup olmadığını sorgulamaları gerekiyor.
Olmadığına karar vermeleri gerekiyor. Evet. Ee, çok geniş bir konu aslında ama e, cevapların arasında çok sayıda bilgi edindik. Ee, biz çok teşekkür ediyoruz programımıza katılıp televizyon programcılığı konusunda hem akademik hem e, sektörel deneyimlerinizi paylaştığınız için. Ee, değerli izleyicilerimiz, programımızın sonuna geldik. Ee, hepinize iyi günler diliyoruz.